Hamilelik döneminin en sık görülen belirtisi ağrı. Kasıklarda ağrı, işte vajinada dolgunluk ve batma hissi, bel ağrısı, karın ağrısı. En çok şikayet edilen ve en çok korkutan da genelde o. Acaba düşük mü yapacağım, erken doğum mu yapacağım diye. Ve çoğu zaman da öyle olmuyor zaten. Çünkü ağrılar genelde hamilelikte bebekle alakalı olmayan nedenlere bağlı oluşuyor. Mesela bel ağrısı zaten omurganın birazcık yük altında kalmasına bağlı olarak tabii ki kilo artışı olacaktır. Veya kemiklerin birbirinden birazcık ayrılmasına bağlı olarak oluşan bir ağrı bu çatı kemiklerinin. Çatı kemiklerinin yine birbirinden ayrılmasına bağlı olarak özellikle yürüme esnasında ağrı olabiliyor. Hamileliğin son aylarında özellikle. Onun dışında karında tabii ki hazırlayıcı kasılmalar olabiliyor. Bunlar ağrı şeklinde hissedilebiliyor. Bunlara Braxton Hicks kasılmaları adı veriyoruz ama bunlar erken doğumla sonuçlanmıyor çoğu zaman. Zaten düzenli değiller ve çok sık da girmiyorlar. Çok sık girip düzenli olsalar bile çoğu zaman doğumla sonuçlanmıyorlar. Yani böyle hamilelikte ağrıları tabii ki ciddiye almak lazım ama çoğu zaman da bunların düşüğe veya erken doğuma bağlı olmadığını da bilmek lazım. O yüzden de böyle ağrı olduğu zaman hemen kötü senaryo yazmak yerine eğer çok şiddetliyse, özellikle de karın ağrısı şeklindeyse, kasıklarda ağrı çok sık görülüyor ve özellikle de düzenliyse, işte 10 dakikada 2 tane 3 tane bu şekilde ağrılar varsa doktora gitmek lazım. Ama onun dışında yani her ağrıda böyle doktora gitmek yerine biraz beklenip nasıl bir seyir alacağı izlenebilir, acaba sürekli devam ediyor mu diye. Ama az önce bahsettiğim düzenli kasılma şeklindeki ağrılar hariç onlarda gitmek lazım.